Ibby. Noob.
Newbie, noob. Herkese Sims'in 26. bölümünden merhabalar. Bu bölümde bir aranızdan biri bana dedi ki Beril abla dedi, neden dedi Logan dedi o eve tıkıyorsun dedi. Odaya tıkıyorsun dedi. Bir dedi bodrum katına ev yapsana, oda yapsana çocuğa dedi. Tabii öyle demedi ama olsun. Ben de karar verdim dedim. Aa madem öyle o zaman bir şey yapalım tabii yapabilirsem. Hatta var zaten burada bir oda. Şöyle deneyeyim. Ay pardon. Şöyle bir sorun var. Bu evin altında şu arkadaştan, evet, şu arkadaştan olduğu için şu alt kısımdaki, o yüzden maalesef ki eve bodrum katı yapamıyorum. Evet, evin ilk uyananı Donovan oldu. Bakalım Scarlett ne? <laughs> Adama yemek yeme demeyeceksin herhalde. Herkesin enerjisi zaten berbat durumda. Hala kar yağıyor. Ayrıca bugün Snowflake Day. Donovan. Heh. Bebeğim. Nereye gittin? Bu arada yukarıda Logan'ı ağlıyor. Siz biraz sabah aşkı yaşayın. Sen de ne bağırıyorsun küçücük çocuğa be? Al onu. Al. Al sen. Ondan sonracıma onu buraya getir.
So.
Hayır buraya değil pardon. Onu buraya getir. Bu arada da Virgil'ın işi yok galiba bugün. O yüzden Virgil rahat rahat <laughs> istediğini yapabilir herhalde. Scarlett de uyandığına göre
Sawoka Janava.
herkese bir yemek yapabilirsin mesela, ne bileyim pancake yap.
Larport.
Niye aranız bozuluyor? Bu arada biri dedi ki Scarlett'la Donovan arasında şey olabilir diye. Ama erkek arkadaş hala. Bir sorun yok yani. Neyse ki bir sorun yok gençler.
Hmm. Sashma what
Bu arada odada bir mum yaktım. Daha önceki bölümde de söylemiştim sanırım.
Geets, Geets. Bargoso.
Bana feci bir alerji yaptı. Şu anda burnum tamamıyla tıkalı durumda. Aman Allah. Yani o odadan kokusu gidene kadar böyle <laughs> şeyinde konuşmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Ben bu çocuğu sana aşağı indir demedim mi? Demedim mi? Neyse sen de bir duş al. Kaç gündür bir duş aldığın yok. Aurora'da bir problem yok. Aurora hatta sen bir işe yara. Bu kız Cazım'ın da bugün doğum günü bu arada. O da gitsin bir banyo yapsın. Niye mızmızlanıyorsun? Hiçbir şeyin yok yavrucum ya. Vallahi yok. Bir, ne bileyim.
Aa tabii Logan'a biz şeyleri falan öğretmek zorundayız. Niye aşağı indin? Nasıl yani? Merhaba. Bu ne ya? Bu nasıl bir kıyafet? Aman Allah. Tabii ki orada olacağım. Şimdi bakalım. Snowflake Day has arrived. Share a friendly gesture with your neighbors, friends, or even to a stranger at the Winter Festival. Today is the day to spread some holiday bliss. Bakarız. Bakarız nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Snowflake Day'i tamamıyla şey. Allah'ım, Logan'ı yukarıda bıraktılar. Tabii çocuk tek başına inecek ya oradan. Tabii tabii. Sen de haklısın. Ben bu aileyle ne yapacağım? University Life'da hakikaten değiştirmeyi düşünüyorum bu arada. Yani hani şey yüzünden değil.
Bobo Juba.
Ne der? Tamam alıştık ettik ama University Life'da bu kadar büyük bir aileyi idare etmek ve zaten üniversiteye gidecek kaç tane işte Aurora büyüdü zaten, ne olduğu belli değil. Summer da birazdan büyüyecek, onda ne olduğu belli olmayacak falan filan.
Agawani.
Yani amaçsız. Şu partiye gidebiliriz. Kimi davet etmişlerdi? Virgil'ı davet etmişler sadece. Üzgünüm. Bu arada Family Inventory'de galiba vardı bunlar ya. Yokmuş. Şey alalım o zaman onu. Neydi ya bunun adı? Gözüm başka şeylere takıldı. O arada <laughs> farkında mısınız bilmiyorum. Bu şeyden niye iki tane var hala çözebilmiş değilim. Bundan da iki tane var. Miau. Mel the Monkey. İyi paramız var ha. Şaka maka. Bir de şundan alalım. Bu da böyle gel. Bunun hala ne boka yaradığını anlamış durumda değilim. İçine girme Logan. İçine girme çocuğum. Bir yürümeyi öğrensin o. Siz de kalkın artık. Saat 1 oldu be. Kalk. Kalk.
Mm.
Hayret bir şey.
Ooh-ba-doo-bee.
Lobni Pasi Patum Saha. Giga Bim
Dar.
Bir yemek ye, ondan sonra şunları topla.
Zagol Measle Bomb.
Bruni. Oda. Godsi.
Bu arada Logan da
Fornortito. Oh.
turşu. Turşu neden? Neden bebeğim?
Yana Kandi.
Sana o kadar oyuncak veriyorum. Git diyorum onunla oyna diyorum bak.
Yeah. What?
Bak.
Keep Jawani.
Turşunun umurumda değil. Bu arada biriniz de şey demişsiniz.
Smargly. Boa babet.
Beril abla turşuyu çiftleştir.
Sure.
Olur, olur. Benim için hava hoş. Hatta bu görevi Virgil'a vereceğim. Virgil sen niye buradaydın? Parti yok muydu burada?
Leston.
Girsene yavrucuğum partiye. Oh yeah. Bak yeni yeni yemekler var burada. Ne bu? Neymiş bu? Deep fried burrito. Bu ne? Deep fried candy bar.
So.
Sibo.
Yani kızartılmış şeker şeyiyle yine kızartılmış başka bir şey. Yeterince sağlıksız ve simlerimizin hayatını kısaltacak türden. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Aurora. Sen bunu da topla. Toplayamıyor musun?
Zoob Jahani Mas. T.
Put away yap. Donovan da Scarlett nerede ben bilmiyorum. Bunlar böyle takılıyorlar. Hiç. Sonunda etrafı şey yapmamayı öğrendi turşu diye düşünüyorum artık.
Nargavia
Aurora sen bunu da al. Bunu da al. Bu ne? Nice quality'de. O zaman hala <laughs> hiçbir problem yok. Ne yapıyorduk şimdi?
Oh, Okla.
Ne yaptığımı unuttum ya. Aa.
Garta.
Daha demin söyledim değil mi? Gerçekten unuttum.
Glowy.
Neyse madem Summer'a doğum günü partisi verelim.
Wapdo. Kanoptella.
Hatta aranızdan biri de... Ha, çiftleştirme. Evet.
Yes.
Şimdi hatırladım.
Meza Oj.
Evet.
Sakta.
Teeb. Gamma do.
Neredeydi o telefon?
Tapoon.
Heh. O telefonu ben hep bulamıyorum önce.
Anag. Zoof. Zoof. Quasi M. Gala Wabda. Mizzo.
Nerede? Ha.
Ba. Sanabo. Aww.
Aurora sen de.
Damu.
Sen de parti pasta alacağız.
Genjobella.
Şimdi kedi almadık. Bu ne ya? Mat. Bu arkadaşın ne olduğu bu ne cinsi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Mat diye bir cins olduğunu düşünmüyorum. İşin açıkçası. Small dog. Popo little dog. Bizimki kızdı değil mi? Hiç de güzel bir köpek yok ya. Ah! Bebeğim. Tamam. Seni alıyoruz. Max değil. Ne olabilir? Bilemedim. Neyse Max olsun madem. Max değil diye şey yaptım ama.
Darsnum.
Uncle mı? Donovan ne zaman senin uncle'ın oldu ya?
Ma Dani.
Mm-hmm. Oh, Webdobi, Loiza.
Cheap Johnny Safasim. Neck. Stu.
Turney.
Neden sürekli aranız bozuluyor?
Uzabaza Giba. Tezus.
Hayır.
Pabi. Zelka.
Onlar orada.
Zelka Webadanch. Shibasa Team.
Ha tabii çıkamıyor Summer oradan çünkü
Ta Mina. Titaba.
Şuraya geç de zavallı çocuk geçsin ya. Sonunda, sonunda kalkabildi. Ve saat kaç?
Fancy.
5. Scarlett, bir an hamilesin zannettim. Saçma sapan hareketler yapmaz mısın ya? Bir pasta. Ha, aranızdan biri yine dedi ki ben dedi çok sıkılıyorum şeyden, bu bebeklik döneminden dedi. Hemen dedi pasta yapıyorum dedi. Bakalım yiyecek mi? Hayır ya. Niye sürekli benim kocamı şey götürmeye çalışıyorsun? Manyak mısınız siz ya? Ay! Aurora'ya değil. Hayır. Aurora'ya değil. Aurora'ya değil lan manyaklar. Hayır. Hayır.
Le.
Hiç kimse bir şey kutlamasın.
Dribs up.
Heh. Yanlış kişiyi şey yapıyorum. Summer. Hı. Ya bunu her zaman da acaba kutlayabiliyor muyuz? Hani mesela daha Aurora yeni genç kız oldu sonuçta.
Ganigi. Shoji. Brofnu.
Yeni ergenlik dönemine girdiğini düşünürsek.
Limsa. Mm-hmm.
Merhaba Max. Şimdi Max'e de yer bulmamız gerekiyor tabii ki. Bakayım Max'e. <gasps> Sen daha miniciksin galiba. İnanmıyorum. Gel. Gel kuzum. Gel sen böyle. Gel bakalım böyle. Gel. Daha minicikmiş bu ya.
Gustav.
Ha, zaten Scarlett aldı onu direkt. Bünyesine aldı yani.
Zub Jahani Ma. Nurbal Masavasaki.
Jemka.
Rica etsem Summer'ın doğum gününü kutlayabilir
Jemka Bufa.
Mama Gigago.
miyiz?
Juxipto.
Ani.
Ingrid Bob.
Shu.
Abi gidip orada şey...
Cha.
Ama böyle olmaz ya. Heh.
Huh? Oh. <laughs> Bonnie Badu.
Hadi bakalım. Herkesin doğum gününü kutladığı yerdeyiz.
Oh, Sinananti.
Bu sefer Donald'ın da var.
Dulaja.
Summer güzel bir kız ol lütfen.
Cerno.
Rica ediyorum.
Finishmina.
Bütün evren bunu rica ediyor yani.
Sina Bo.
Seçebiliyoruz ne yapabileceğimizi. Şimdi Summer clumsy, sakar, zeki ve kitap kurduydu. Ben bu kızı ne yapacağım ya? Egzantrik olsun. Bununla biz şey falan yaparız böyle. Deli icatlar.
Dulaja.
Turşu. Gördüm. Ne yaptığını gördüm. Bir de kapamaya çalışıyor bok.
Mm-hmm.
Tamam, hepimiz çok sevindik. Summer büyüdü. Bakalım şimdi Summer'a.
Ziga Gerblunkel.
Oh my god. Summer. Bir şuraya gel de bir tipine bakalım yavrucuğum ya. Boş ver pastayı falan.
Glove.
Bob.
Bazosh.
Kıyafet de fena olmadı yani. Hani rastgele gelen bir kıyafet için. Bir çekilseniz de bir kız aynaya alsak be. Vallahi. Bugün
Balumi la Zixna?
tahmin edeceğiniz üzere pek şeyimde değilim, böyle bir dedim ya alerji şeyim var, durumum var. O yüzden bu bölümü kısa tutmak zorunda kalacağım. Çünkü kendimi iyi hissetmiyorum. Gidip uyuyacağım. Ama Summer'ı bir görelim istedim. Summer benim bir arkadaşıma benziyor. <laughs> Ortaokuldan bir arkadaşıma çok benziyor. Bunun kaşlarla bilgisi var sanırım. Evet. Neyse Summer bir şey diyeyim mi? Summer Aurora'dan çok daha güzel oldu bence. Kesinlikle. Gerçekten çok daha değişik bir havası oldu. Göz yapısı özellikle. Güzel bir kız oldu yani. Sadece işte güzel bir saç bulsak. Ne bileyim. Genç kız saçı işte al. Summer'ın saçları siyah, o yüzden siyah tutalım diyorum. Ama eğer başka saç seçenekleriniz varsa onlara da açığım. Bir eyeliner patlatalım. Bu değil tabii ki. Bu ne ya? Şu olayı bir ben çözemedim. Yok ya. Bu çok ağır kaçıyor. Summer hakikaten ya bir kız arkadaşıma deli gibi benziyor benim. Gerçi kızın adını da hatırlamıyorum ama tipini hatırlıyorum yani.
Gazork.
Evet, Summer'da böyle bir tip oldu. Bence Summer Aurora'dan daha güzel oldu. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Mm.
University Life mesela yarın çıkıyor olsaydı direkt Summer'ı alıp şeye koyabilirdik. Ama ben yeni karakterler yaratacağım ya valla.
Abba na woo.
Evet, böyle düşünüyorum.
Not wigs.
Evet gençler, bugünkü bölümümüz birazcık kısa oldu. Artık onu da mazur görün, dediğim gibi hasta gibiyim, böyle gidip sızmam gerekiyor.
Lady Darla. Wapto Nevigo.
Bir sonraki bölüme kadar, yani yarınki bölüme kadar herkese iyi oyunlar diliyorum.